Ay, ay, ay zaman geldi mi? Otobüs, otobüs ne? Ayol, bu bizim ev. Hay Allah. Aa, aa, saatte gelmiş. İsmet, İsmet. İsmet, İsmet kızım kalk kalk uyan yavrum, uyan yavrum, uyan yavrum.
Ay, ay, ay anne ne var ne var ne oldu niye?
Hadi halanı karşılamaya gideceksin ya, bir saat kaldı neredeyse.
Ay anne daha bir saat var, giderim, ne var ne olacak?
Aa, o olsun evladım olsun, bak kadıncağız onca yükle gelecek, terminallerde beklemesin. Sen bekle de o beklemesin yavrum.
Tamam.
Hadi uyan kendine gel, çabuk ol çabuk.
Ay inanılır gibi değil, daha bir saat var. Niye bu kadar panik yapıyor bu kadın ya?
Kısmet, güzel kızım, hadi kalk yavrum, hadi kalk bakayım çocuğum, hadi uyan artık, uyan, uyan, uyan. Hadi yavrum uyan dedim evlat. Allah Allah evladım, üstünüze ölü toprağımı serpildi sizin, kalk bakayım, kalk bakayım, kalk kalk kalk, uyan uyan uyan. Hadi, aferin, uyandın mı yavrum benim?
Uyuyamadım anne, uyuyamadım.
Aa, olmaz olmaz, yatmak yok, ayakta kalacaksın, uyanık kalacaksın. Hadi evladım bak halan gelecek, hadi. Hadi ama aç.
Anne halam gelecek ama İsmet karşılayacak onu, ben niye şimdi kalkıyorum?
Olsun. Olsun evladım olsun. Hepimizin giyinmesi lazım, ayakta olmamız lazım. Hadi bakayım, hadi canım, hadi. İsmet, hadi uyumak yok. İsmet.
Annem. Ah.
Oh, ay.
Ay şu adamın dişi çekilse de kurtulsak. Ağrısı olur uyutmaz. Dişinin iltihabı kurumaz uyutmaz. Ay Şadan. Ay Şadan kalk hayatım, ilaç saati. Şadan hadi hayatım sonra gene yatarsın. Hadi kalk ilacını iç yat. Üç gün kaldı bitiyor Şadan.
İlaç falan içmeyeceğim ben.
Of, onun dişi ağrıyor derdi bana düşüyor. Şadan eğer hemen kalkıp şu ilacı içmezsen sabah Ayşe Hanım'a telefon ederim. İltihaplı miltihaplı dinlemeden çeksin o dişini.
Yok ya.
Ha?
Zor çektirirsin.
Aa, senin iyiliğin için söylüyorum hayatım. Şunu iç ki iyileşesin.
İki saat sonra içsem ölmem ya.
Ay Şadan, bilmez gibi konuşuyorsun. Antibiyotik saatinde alınmalı. Ay sabah köründe kalkmaya meraklıyım sanki ben. İlacın saati bu. Sekiz saatte bir alınca böyle oluyor. E ben ne yapayım? Kalkıyorum, saat kuruyorum. Tıt tıt ötüyor, suyu getir, ilacı getir. Ay her şey...
Ya Füsun vır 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 ötüp durma tepemde, zaten uykumu böldün. Aa kes artık be.
Tamam, tamam. Ben de uyuyorum.
Ah, şimdi bu onları kendine getirir. Oh, iyi oldu. İsmet! İsmet! Ha, al yavrum, al bakayım, al bakayım. Ha, hadi kısmet. Al yavrum, iç, iç, iç çocuğum. Hadi, hadi, hadi.
Anneciğim ben uyanığım, cin gibiyim.
Aferin, aferin.
Ay anne bu ne? Zehir gibi.
<laughs> Evladım sert kahve insanı uyanık tutar. Saçlarının halinde yattığın gibi kalkmışsın. Hadi bakayım çocuğum, tara şunları, tara şunları, hadi hadi.
Tamam tamam düzeltirim ben.
Ben de Şadan'a telefon edeyim bari. Hadi çocuğum, hadi kısmet.
Anne kahveye hiç gerek yok. Bak, enerji doluyum bak.
Evladım bak kadın onca yoldan geliyor. Hepimiz uyanık ve giyinmiş olmalıyız. Fincan şimdi çocukları bir arada görünce bak nasıl sevinecek yavrum.
Ay, yine mi?
Füsun.
Aa, saat değilmiş. Aa, saat değil hayatım.
Füsun kapat şu saati. Hı.
Telefon çalıyor.
Ne telefonu?
Ay ne bileyim ben. Kim arar ki bizi bu saatte?
Of.
Şadan.
Hmm.
Şadan. Kötü bir şey olmasa bari.
Bir saat çalar, bir telefon çalar, bir ilaç içirirler. Ulan bir rahat uyku yok şu evde be.
Kim bu sabah sabah? Alo? A, anne?
Ey, anan mı?
Ha,
Ne istiyormuş sabah sabah ya?
senin annen canım.
Benim annem mi?
Hmm.
Allah Allah. Anne, ne oldu?
Ee, bak Şadan, e, fincan halan geliyor ya, Rikkat'i de al gel.
Ne diyor?
Tamam anacığım olur da.
Evladım kahvaltıyı da birlikte yaparız. Sereriz şöyle halanın getirdiklerini kömbeler, tereyağlar, kaymaklar, cevizler.
Ya anacığım biliyorum da ya Fincan Halam'ı ben de çok özledim ama.
Anlaşıldı niye aradı. Fincan alaya karşılama komitesi kuracağız.
Ya tamam anam da o kadar çok uykum var ki.
Aman canım, gelmeseniz gelmeyin. Ha, anneniz bir şey istemiş, halanız geliyormuş, önemli mi? Zaten alıştınız ihmal etmeye oğlum.
Tamam anacığım tamam. Tamam yeter ki sen sinirlenme. Tamam hemen geliyorum. Oldu tamam uğrar Rikkat'i de alırım. Tamam anacığım hadi görüşürüz. Hadi Füsun giyinelim.
Hadi evladım, hadi uyan artık, hadi. Hadi al gel halanı, al bakayım çantanı da, al bakalım çantanı. Hadi kızım tut şunu, tut şunu, tut şunu. Uyansana evladım, uyansana.
Anne niye vurdun?
Bak ne güzel uyandın işte. Bir tokatla hiçbir şey olmaz canım evladım, kaza yaparsın sonra. Hadi güle güle yavrum. Hadi iyi kullan, iyi kullan arabanı. Hadi bakayım, aferin kızım, kısmet.
Ee, anne ben uyandım, cin gibiyim bak.
<laughs> Vay be, bayağı etkiliymiş. Bir tokatla ikisi birden uyandı. E ben bundan sonra böyle uyandırayım onları.
Ay, günaydın Peyami Bey.
Günaydın.
Şaşırdınız değil mi? Adınızı nereden biliyorum diye. Adınızı dün öğrendim. Ay, ama bir şey söyleyeyim mi? Ben sizin her şeyinizi çok beğeniyorum ama bu adı size hiç yakıştıramadım doğrusu. Ne o öyle yaşlı adam adı gibi? <laughs> Yani hiç öyle şaşırmayın. Ben size böyle daha genç erkek isimleri yakıştırıyorum. Ee, mesela Sinan, Tarık, Cüneyt, Kenan. Kenan, evet. Kenan.
Ben <coughs> ben adımdan memnunum. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Olsun. Ben yine de baş başayken size Kenan diyeceğim. Ay bu arada benim adım da Gelen Gül. Ne güzel adım var değil mi?
Ya.
Hadi siz de söyleyin. Gelen Gül deyin.
<clears throat> Ben şey dükkanın kapıyı şey açacağım da kusura bakmayın ortalığı malum. Ee, e, halletmem lazım biraz toparlamam lazım.
E hadi Füsun hadi.
Tamam Şadan, geliyorum. Sabah sabah fincan alasını karşılamaya gidiyoruz. Benim annem gelse bir yerden yerinden kalkmaz bile.
Füsun!
Ay tamam. Geliyorum.
İki saattir giyinemedin ya ağaç ettin beni burada.
Ay geldim işte Şadan, tamam. Hazırım hayatım. Kızlar! Aa, bu ne hal? Giyinmediniz mi daha siz?
Ay anne biz gelmesek.
Gelmezseniz gelmeyin ya. Tamam ama ondan sonra gidip halanıza hoş geldin demeyi unutmayın tamam mı? Mutlaka gideceksiniz.
Tamam. Hadi,
Hadi bakalım Füsun biz de çıkalım artık.
Tamam hayatım, çıkalım.
Günaydın damat.
Günaydın.
Aa, günaydın anne.
Günaydın.
Hayrola sabah sabah bunlar da ne?
Aman canım sen de evde işte sular kesildi de birkaç gündür. Ben de kirlileri topladım getirdim buraya. <laughs>
Bak Sakız anne, bahaneye hiç gerek yok, tamam mı? İstediğin zaman gelip çamaşırlarını burada yıkayabilirsin.
Aa, damat bayramlık ağzımı açtırma benim. Bahane filan değil bu. Doğru doğru. Hem siz nereye böyle peş peşe bakayım, nereye gidiyorsunuz?
Ee, Nemide annemlere gidiyoruz anne. Fincan hala geliyor ya memleketten, onu karşılayacağız.
Aa, ben de geleyim ayol. Ama fincan hala kim bilir neler getirmiştir memleketten. Hadi, hadi gidelim beraber. <laughs>
Ay, bakın bugün böyle saçımı falan da şey bağladım. Güzel olmuş mu?
Ee, şey isterseniz siz alacaklarınızı söyleyin, ben hemen hazırlayayım. İşiniz vardır, gecikmeyin.
Yok yok. Yani bugün hiçbir şey almayacağım. Ben öylesine uğramıştım. Sohbet ederiz diye. Biliyor musunuz bizim mahalledeki kızlar sizi çok merak ediyorlar gerçekten de. Yani o kadar çok anlattım ki sizi. Sizin böyle bir fotoğrafınız falan yok muydu? Verseniz de göstersem kızlara.
Ee, yok. Hem herkese niye anlatıyorsunuz ki beni? Ben...
Aa, niye anlatmayacakmışım ki? Yani o kadar yakışıklısınız ki anlatmasam çatlardım vallahi de. Gerçekten de böyle hiç resminiz yok mu buralarda? Yani ne bileyim ben böyle artistik olması falan gerekmez yani. Küçük bir vesikalık falan. Ya bu kadar yakışıklı olduğunuza inanmıyorlar da.
Yok hanımefendi. Resmim falan yok.
Aa, darılıyorum ama. Hala mı hanımefendi? Gelen gül değil lütfen.
Gelen gül. Bak burası bir iş yeri ve benim...
Aa, bu ne? İşte bir fotoğrafınız varmış. Bunu alabilir miyim?
Hayır, alamazsın.
Aa, niye?
Alamazsın. Kaç. Aa!
Ay, iyi canım. Vermezsen verme.
Ee, ne oldu, halam işlerini halledebilmiş mi bari?
E, halletmiş halletmiş yeme evladım, iştahın kapanacak.
Anacığım çok acıktım ya, kusura bakma vallahi.
Ne olsun, bekle bekle biraz, bekle yavrum.
Hmm.
Dur.
Anne, İsmet gideli çok oldu mu?
Tabii evladım, şimdiye gelmeleri gerekliydi.
Evet ya, yarım saat önce gelmeleri gerekirdi. Nerede kaldı bunlar ya?
Anne götürülecek başka bir şey var mı?
Şunları al çocuğum, sen şunları al bakayım. Oğlum oğlum yeme diyorum. Halanın getirdiklerinden yiyemeyeceksin.
Hmm, kim bilir neler getirecek şimdi değil mi anne?
Köy tereyağı, köy peyniri, ağız, pestil.
Oh. Hmm. Oh.
Kuru üzüm, ceviz, yufka ekmek.
Hah, ceviz.
En önemlisi atom, atom.
Tabii evladım.
İçinde ceviz, kayısı, bal, her şey var. Ay bir an önce gelsin şu halam artık ya.
Ay Füsun, vallahi ben dayanamıyorum kızım artık, anladın mı? Vallahi açlıktan öldüm. Şunlardan yiyeceğim.
Ay anne, dayanmaya çalış yoksa fincan alanın getirdiklerinden yiyemezsin.
Heh. Aman doğru doğru vallahi. Bu ıvır zıvırla karnımı doyurmayayım ben en iyisi.
<laughs> Şimdi memleketi yükler gelir.
Aman.
Getirsin getirsin. Vallahi pestili, kuru dudu öyle özledim ki bilemezsin.
Ay anne ben de kömbeyi özledim.
Heh.
Hii, şu tereyağını süreceksin. Üzerine de biraz reçel. Hmm, tadından yenmez vallahi.
Ay ağzım sulandı kız. Ay. Ama bana bak. Şimdi bu kadın en azını ikimize verir. Fazla fazla kızlarına verir, hepsini dağıtır.
Ay anne ne yapacaksın?
Gelinim ya.
Aa, e, şey kusura bakmayın ben e, sizin yani Sakız Hanım teyzenin geleceğini bilemediğim için öyle sıradan giymiştim de e, şey yapayım dedim. Üstüm başımı değiştireyim istemiştim. E, hoş geldiniz. Şey e, Haluk da gelecek mi?
Sen vermezsen ben de kendim alırım tabii ki de.
Nereden başıma musallat oldu bu kadın yahu? Sabah demiyor, akşam demiyor, her gün geliyor.
Ay, ay ne kadar da ateşli bakmış Kenan'ım. Tıpkı patlamaya hazır volkan gibi böyle.
Gelen Gül Hanım. Gelen Gül Hanım.
Efendim?
Sizi merak edebilirler. Sabahtan beri buradasınız. Hem benim de...
Kimse merak etmez beni, korkmayın. Ben ayarladım işleri.
Peyami. Ah, müşterim varmış. He, ben bayan gidince geleyim ha.
Ay, buyurun buyurun. Siz hemen bir an önce bitirin işinizi. Geçin. Benim işim biraz uzun sürecek de.
Peyami?
Boş ver, boş ver. Geç otur şöyle geç.
Bu geçen günkü kararsız bayan değil mi?
Evet, ta kendisi o.
Ay nereden çıktı bu adam ya?
Ay, ay kesin başlarına bir şey geldi bunların. Kesin, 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 kesin.
Ya anneciğim ne olursun bu kadar telaşlanma ya. Birazdan gelirler, biraz bekleyelim.
Anneciğim belki trafiğe takılmışlardır.
E tabii.
İnşallah, inşallah.
E canım ama yani ne kadar sıkışık olursa olsun trafik bu saate kadar buraya çoktan gelinir.
Ay, ay kısmet doğru söylüyor. Ben dayanamıyorum, gidiyorum.
Anne nereye?
Ay, Biraz daha bekle. Alo. Ha, İsmet gelmedi mi?
Gelmemiş mi hala?
Yok yok, sen gelme, bekle bekle.
Ay belki otobüs falan bozulmuş.
Kızım bir saat daha bekle, tamam. Hadi güle güle yavrum, güle güle. Alo.
Alo, Nemide. Benim ben Fincan.
Fincan, e neredesin sen?
Neredeymiş anne?
E, İsmet seni bekliyor terminalde.
Hiç sorma Nemide, rezil oldum rezil. Gözü çıkmaya saçarlar, yolda bıraktılar beni. Garaja uğramayacaklarmış.
Vay alçaklar vay. Bak şikayet edelim onları. E meraktan öldük vallahi Fincan.
Neyse Nemide, jeton bitiyor hadi, zaten zor buldum. Birini yolla da alsınlar beni hadi.
Tamam tamam. E, ama, ama neredesin şimdi sen?
Kaya sapağı var ya. Hey Allah.
Alo Fincan, Fincan. Ay, Manjetonu bitti.
Aa, ne oldu anne?
Kayaş sapağındayım dedi ama yerini tam tarif edemedi.
Aa, ben biliyorum orayı. Ver şunu bana.
Biliyor musun?
Ben şimdi İsmet'i ararım, o gider alır onu oradan anneciğim.
Ha, iyi bak.
Kaçtı İsmet'in numarası ya?
Dur şurada yazılı evladım. Dur bakayım. Heh, şuna bak. Hı.
Ay ben şey yapmıştım dün, almıştım da telefon bende kalmış.
Of neyse ben orayı biliyorum anneciğim. Alın şunu kapatın da ben hemen gideyim alayım.
Hadi, hadi evladım çabuk al gel. Bak perişan olmuş kadın.
Bizim bir arkadaş yapıyor bu işi. Anlata anlata bitiremedi. Şöyle karlı, böyle karlı. Siz boşuna çabalıyorsunuz diyor.
Vallahi bilmem ki adı güzel. Şimdi ne desek boş ver.
Ya canım bizim gibi toptancılığın zamanı geçti artık. Gün distribütörlüğün.
Doğru.
Ne dersin ha? Biz de distribütörlük işine girsek mi?
Ama öyle ha deyince olur mu? Adam lazım, sermaye lazım. En önemlisi işi bilmek lazım.
Ay, gidemedi şu adam. Hoşça kalın Peyami Bey.
Gidiyor musunuz?
Mecburen tabii ki de.
Of.
Ah, ah görüyor musun? Bak oğlan da gitti gelmedi, gitti gelmedi.
Ee, yani işte bu tam bu durumda giden gelmiyor, acep nedendir sorusu akla geliyor.
Anneciğim hep ayakta duruyorsun. Gel birazcık otur.
Ay zaten biraz daha gelmezlerse ben gidiyorum. Geldiler. Ah nihayet gelebildin. Öldüm meraktan vallahi.
Aşk olsun Nemide. Hani birini gönderiyordun?
Ha gönderdim vallahi Fincan. Şadan gelmedi mi?
Ne aşağıdan ne başkası. Hiç kimse gelmedi Nemide, hiç kimse.
Hoş geldin Fincan Hala.
Hoş geldin Fincan Hanım.
Hoş boş gelmedik. Yolun tozu bir taraftan, eşyalar bir taraftan. Aferin Nemide. Bir adam olup da beni karşılayamadınız.
Ay vallahi sabahın erkeninde çocukları uyandırdım ben Fincan.
Anne vallahi öldüm bittim. Aa, halam burada. Ne arıyorsun hala burada?
Ya hala neredesin sen ya? İki saattir seni kayaç sapağında bekliyoruz ya.
Bir de hesap soruyorlar. Utanmıyorsunuz değil mi? Bu kadar insansız bir karşılayamadınız beni.
Olur mu be halacığım, annem sabahın köründe kaldırdı terminalde. Bekliyorum ben saatlerdir seni
Bekliyorum.
Hadi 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 konuşmayın da gidin getirin bavulları.
arabanın içinde.
Hadi çabuk.
Aa, tut şunu abla. Çıkamadı gitti şu adam ya. Heh, çıkıyor.
Bakalım adı güzel. Becerebilirsek biz de yaparız. Niye yapmayalım ki?
E yapalım vallahi, böyle olmayacak bu iş. Zamana ayak uydurmak lazım.
Doğru, doğru.
En iyisi ben biraz daha araştırayım ha.
Tamam sen araştır.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Güle güle, güle güle. Olamaz yine geliyor.
Ay, sonunda gitti.
Ya.
Ya ben hiç gitmeyecek sandım vallahi.
Ya siz buralarda mıydınız?
Tabii.
He.
Sohbetimize kaldığımız yerden devam ederiz diye düşündüm.
Bir, ama benim daha adı güzelle işim bitmedi ki. Adı güzel! Sonunda öğrendim. Yolunu buldum. Biri gelince öbürü gidiyor.
Efendim ne oldu?
Gel adı güzelcim, gel, gel şu işimizi bir yapalım seninle.
Ne oldu?
Gel, gel, gel.
Ne işi ya?